Sevgilini telefonuna nasıl kaydedersin?
Sevgilimi telefonda nasıl kaydederdim? Vallahi hiç şöyle yani sevdiğim, gerçekten sevdiğim bir insan olmuş olsaydı canım derdim, gülüm derdim, öyle şey yapardım. Kaydederdim ama bütün sevdiklerim yani önüme çıkanların hepsi de olduğu için hepsine de olarak kaydetmişimdir.
Evet, şimdiki erkekler hepsi yavşak olmuş.
Vallahi eşimin adı Hüseyin, Hüso diye kaydettim. <laughs>
Hüseyin'i Hüsü olarak kaydettim.
Kaydederim. Aşkıtom. Ondan sonra bebişim. Öyle. Veya aşkım. Öyle kaydederim. Başka türlü. Veya bir tanem.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza.
Daha önce hiç aşık oldun mu?
Çok olmuşumdur. Ama gerçek mi değil mi onu bilemiyorum ya ama olmadım herhalde öyle şey olarak. Yani gerçekten sevdiğim bir insan iz bırakmıştır ama öyle şey değildir yani, böyle tam aşık olduğumu hissetmedim yani hiçbir zaman.
Aşık olup olmama konusunda kararsızsınız yani.
Kararsızım çünkü neden kararsızım? Demek ki karşıdaki insan şey yapamamış, yansıtamamış galiba ki ondan kaynaklanan bir şey.
Aşık olamadım, sorun karşıdaydı diyorsunuz.
Yani bence öyle.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Vallahi oldum, eşime oldum, evlendim.
Aşık olduğum kişiyle evliyim diyorsunuz.
Aşık olduğum kişiye evlendim.
Ne güzel askı bulmuşsunuz darısı başıma.
Ekonomik durumunu 3 kelimeyle anlatır mısın?
Vallahi hayat çok pahalı. O kadar çok pahalı ki. Yani alım gücü artık yani bilmiyorum. O kadar yani insanlar alamıyor, torbayı dolduramıyor, pazara gidiyor pahalı, markete gidiyor pahalı. Yani iki tane şey alıyor, 100 liradan aşağı değil. Gerisi ne olacak? Ne alacağız, ne yiyeceğiz, ne içeceğiz yani sonuçta, değil mi?
Ekonomik durum cehennem, pahalılık. Ne diyeyim sana başka? Garibanlık.
Yani şu anda ekonomi durum çok kötü. Birinci kelimem o. İkincisi yani millet artık çok zorlanıyor. İkincisi de yani artık zam üstüne zam olmaktan dolayı yani millet bir şey yapacak durumda değil yani. Yani hiçbir şey değil. Çok kötü durumdayız. Onu demek.
Emekliyim ama bu emeklilik hiçbir zaman yeterli gelmiyor. Pazara gidiyorum. Yani 2-3 bir şey alsan yarısı gidiyor.
Asgari ücret 4250 lira oldu. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi 4200 lira oldu ama yani doların da halini görüyorsunuz. Yani yeteceğini de zannetmiyorum. Hele yılbaşından sonra herhalde o para da eriyecek gibi geliyor bana. Yani insanlar gerçekten yine zor durumda kalacak gibi geliyor.
Vallahi yetmez diyorum. Allah garibanlara kolaylık versin. 1 kilo kıyma 80 lira.
Yani bilmiyorum. Halimiz duman.
Peki sizce ne kadar olmalıydı?
En azından bir 5000 olmalıydı net.
5000 net diyorsunuz.
Net diyorum.
Bence çok az. Yani çünkü her şeye zam geliyor. Hani çok zor durumdayız zaten. Bir de her şeye zam geliyor. Bir de 4 milyar 250 kimse yetmez yani. Şu anda zaten kiralar zaten 3 milyardan aşağı değil. Yani nasıl yetecek? Yani bence yetmeyecek.
Yetmiyor diyorsun. Peki sence ne olması lazım?
Yani bence hani bir 5 milyar veya 6 olması daha uygundu yani. Yani bence.
Yeni yıldan beklentilerin nelerdir?
Yeni yıldan ne bekliyorum? Bol bol para bekliyorum. Şans bekliyorum. Ondan sonra borcumun bitmesini istiyorum. Sağlık sıhhat istiyorum. Şu yani ekonomik durumun düzelmesini istiyorum. Yani insanlar artık yeter diyor, yani yeter yeter. Gerçekten de yeter.
Yeni yıla sağlık, huzur, devletime, milletime refah, dirlik, düzenlik diliyorum. Herkese şans getirmesini diliyorum.
Yeni yıldan beklentim sağlık, huzur. Yani herkese yani zamsız bir dönem diliyorum. Herkese hayırlı seneler yani.